اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا كثيرا.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli takipçilerimiz, değerli izleyenlerimiz, Bir Ecir Kapısı programında daha sizlerle birlikteyiz. Bugünkü programımızı İsmailağa Aşevi'nde çekiyoruz. Aşçılarımız yemekleri dolduruyorlar. Bugün Ramazan-ı Şerif'in başlarındayız. Bu Ramazan-ı Şerif gününde, mübarek günde şöyle bir yemekhane görüntüsü size vermek istedim. Bugünkü programımızda inşallah zekat ve fitreden bir miktar inşallah bahsedeceğim. Ve ondan sonra da bugün yemekhanedeki, bizim aşevindeki durumları bir miktar size tekrar bildirmiş olacağız inşallah. Allah'ımız Celle Celaluhu Kur'an-ı Azimüşşan'da pek çok yerde namazla birlikte zekatı da emrediyor. İslam'ın 5 şartından bir tanesi de zekat sevgili arkadaşlar. Zekat, Müslümanın malından belli miktar mala ulaşmış olan, yani artıcı özelliğe sahip olan belli miktardaki mala sahip Müslümanların malından 40'ta bir oranında fakir Müslümanlara verilmesi Allah Celle Celaluhu tarafından emredilmiş olan İslam'ın 5 şartından, temel şartından bir tanesidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin pek çok hadis-i şerif var malum. Büniyel İslamu ala hamsin, işte İslam 5 temel üzerine kurulmuştur diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kelime-i şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak ve zekat vermek ve gücü yetenlerin ve yılda bir, ömürde bir sefer olmak üzere hacca gitmeleri diyor. İşte bu 5 farzdan bir tanesi olan zekat emrinden kısaca biraz bahsetmek istedim. Allah Celle Celaluhu Müslümanları, insanları, dünyaya yarattığı bütün kullarını Allah Celle Celaluhu kendisine kulluk etsinler diye yarattım buyuruyor. Zariyat suresinin 56. ayeti kerimesinde öyle buyuruyor Rabbimiz. Ve mâ halaktul cinne vel inse illâ liya'budun. Ben cinleri ve insanları başka değil ancak ve ancak kulluk etsinler, ibadet etsinler diye yarattım buyuruyor. Kulluk vazifesiyle, kulluk imtihanıyla vazifeli olarak buradayız. Tebareke suresinin 2. ayetinde Allah'ımız Celle Celaluhu öyle buyuruyor. Ellezî halakal mevte vel hayate liyebluvekum eyyüküm ahsenu amela. O Allah-u Azimüşşan ki ölümü ve hayatı yarattı. Yani sizi dünyaya getirdi. Burada bulunuyorsunuz. Niçin? Liyebluvekum eyyüküm ahsenu amela. Sizi imtihan etmek için hanginiz daha güzel amel edeceksiniz, hanginiz daha güzel kul olacaksınız diye sizi imtihan etmek için dünyaya koydum buyuruyor Allah'ımız Celle Celaluhu. Kulluk sınavıyla buradayız. Herkes kendi bulunduğu şartlar içerisinde imtihanda.
Hasta hastalığıyla, sağlıklı sağlığıyla, yaşlı yaşlılığıyla, genç gençliğiyle, zengin zenginliğiyle, fakir de fakirliğiyle imtihan ediliyor. Fakir fakirliğiyle imtihan ediliyor, sabredecek, Allah Celle Celaluhu'ya isyan etmeyecek, kendisine bir takım şeylerden mahrumiyetinden dolayı Allah Celle Celaluhu kulluğunu eksik etmeyecek ve vazifelerini aksatmayacak, bu fakirliğinden dolayı harama el uzatmayacak. Dolayısıyla da fakir fakirliğiyle imtihanda. Zengin zenginliğiyle imtihanda. Allah'ın Celle Celaluhu kendisine vermiş olduğu maldan Allah'ın emretmiş olduğu zekatı, sadakayı, yardımı fakir kullarına ulaştıracak. Herkese Allah Celle Celaluhu kendi şartları içerisinde bir imtihan hazırlamış. Zengin olmak da kolay değil. Allah'ın Celle Celaluhu emrini yerine getirmek de kolay değil. Mal canın yongası diyorlar. Bir zengin Müslüman vardı zamanında, zekatını tas tamam verirdi ama bir hafta hasta yatardı. O zekatı malından çıkartıp vermek de kolay bir şey değil. Allah Celle Celaluhu onunla da insanları imtihan ediyor. Fakat Müslümanın malından zekatını verdiği zaman malının temizlendiğini söylüyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Zekat kelimesi de zaten buradan geliyor. Tezkiye, yani kurbanda kesilen hayvanı kesme işlemine de tezkiye diyoruz. Yani hayvanın kesilmesi, kanın akıtılması. Müslüman da malından zekatını çıkarttığı zaman o malın temizlenmiş oluyor ve kendisine tam olarak helal olmuş oluyor. Çünkü zekatı verilmemiş malda fakirin hakkı bulunduğundan dolayı, Allah'ın emri yerine getirilmemiş olduğundan dolayı o mala haram karışmış demektir. Allah'ın emri yerine getirilmemiş demektir. Aynı şekilde fitrelere de şimdi Ramazan-ı Şerif'teyiz elhamdülillah. Ramazan-ı Şerif'in içerisindeyiz. Allah Celle Celaluhu affedilmiş olarak bayrama ulaşmayı hepimize nasip etsin. Fitre de Ramazan'dan Ramazan'a verilen bir şey. Fitre biraz daha zekat gibi değil. Yani zekat malında, borcundan ve ihtiyacından fazlalık olarak Allah'ın Celle Celaluhu vermiş olduğu belli miktar bir mala, artıcı özelliğe sahip belli miktar mala sahip olan Müslümanların vermesi gereken bir miktardır, bir emirdir. Ama sadaka yani fitre ve diğer sadakalar herkes istediği kadar verebilir de fitre Ramazan-ı Şerif'e mahsus olarak bayrama girecek olan Müslümanların bayramda mahrum olmamaları için ve bayram sevincine onların da ortak olabilmeleri için, bayramda aç kalmamaları için, aç olarak bayram yapmamaları için Allah Celle Celaluhu tarafından Müslümanlara emredilmiş ve oruç tutan Müslümanların oruçlarındaki oluşabilecek ufak tefek noksanlıklarının da affedilmesine sebep olacaktır diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O aflarının, mağfiretlerinin tamamlanması için emredilmiş bir şeydir. Burada da yine Bir Hanefi mezhebimize göre yine belli miktar mala sahip olmak gerekiyor ama üzerine sene geçmesi gerekmiyor, artıcı olması gerekmiyor. Yine herkes fitresini verecek. Diğer üç mezhebe göre ise fitre vermek farz derecesindedir arkadaşlar ve bayram günü ve gecesinde yiyeceğinden yiyebileceği miktar ihtiyacından fazla bir şeye malik olan herkes mutlaka fitre vermesi gerekir diyor diğer mezheplerde, farz böyle bu şekliyle. Dolayısıyla arkadaşlar bizler ne yapıyoruz? Müslümanların burada işte bu aşevinde şu anda bulunuyor mesela. Sizlerin fitrelerinizle, zekatlarınızla bir aşevi buraya da kurulmuş. Bu aşevinde işte günlük yemekler pişiyor. Elhamdülillah daha evvel çok bahsetmiştik yemeklerin sayısını. 6000'e kadar geldi demiştik. Ramazan'a mahsus olarak Ramazan'da şu anda Allah'ımıza şükürler olsun. Allah'ın Celle Celaluhu ihsanıyla, Müslüman kardeşlerimizin de bize olan destek ve gönülden olan teşvik ve dualarıyla elhamdülillah Ramazan-ı Şerif'te şu anda 8000'e çıktı yemeğimizin sayısı. Günlük 8000 yemek veriyoruz Ramazan-ı Şerif'e mahsus olarak. İnşallah bu imkan devam eder de Ramazan'dan sonra da bunu yapmayı başarırız. Ama şimdilik Ramazan-ı Şerif'e mahsus olarak 6000'den 8000'e çıktık. Günlük yemek miktarımız 8000 olarak yemek veriyoruz her gün. Müslümanların kapısına kadar gidiyor yemeklerimiz. Burada paketleniyor. Burada tertemiz ve hijyen koşullarda yemeklerimiz, tertemiz ve hijyen koşullarda yemeklerimiz paketleniyor böyle. Önce pişiriliyor diyelim, sonra burada tertemiz koşullarda paketleniyor. Ardından paketlendikten sonra kendi arabalarımızla yemeklerimiz ne yapılıyor? Fakirlerin kapısına kadar, medreselerin, talebelerin, ihtiyaç sahiplerinin, dulların, yetimlerin, evinde yemek pişirmeyecek kadar yaşlı olan ihvanların kapısına kadar gidiyor. Tabii bütün herkese yetişmek imkanı elimizde yok. Ama gücümüzün yettiği kadar, yapabildiğimiz kadarından mesulüz. Allah'ımız Celle Celaluhu ayetinde öyle buyuruyor. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah herkese gücünün yettiğini emrediyor. Bizim de gücümüz yeten bu kadarı şimdilik, bu kadarını yapmaya gayret ediyoruz. Sizlerin de desteklerinizle, Allah'ın izniyle inşallah bunları yapıyoruz. Aşevindeyiz. Yemekleri anlatıyoruz. Yemek yardımlarından bahsediyoruz ya. Bu arada ben Talim Müteallim kitabında bahsedilen bir kıssayı da size anlatmak istiyorum. Talim Müteallim kitabında İmam Burhanettin Zernuci Hazretleri bir kıssa anlatır. Bir adam varmış çarşıda, pazarda tatlıcılık yapar, tatlı satarmış. İlim talebelerini gördüğü zaman ya bedava verir yahut mutlaka onlara bir indirim yaparmış. Adama sormuşlar, niçin sen talebeye bu kadar bu şekil yardım ediyorsun diye. Demiş ki ben ulemadan, büyüklerden duydum ki siz eğer talebelere yardım ederseniz, onlara ihtiyacını giderirseniz, onlara yemek yedirirseniz, onlara ikram ederseniz kısacası er ya da geç bir gün sizin evlatlarınızdan, neslinizden bir alim dünyaya gelir dediklerini duydum diyor. Bunun için böyle yapıyorum demiş.
Zaman sonra bu adamın oğlu Hanefi mezhebinin büyük fakihlerinden Merginani, Hidayet sahibi Merginani Hazretleri dünyaya gelmiş. Bu zat, tatlıca olan zat işte Merginani Hazretleri'nin babasıdır arkadaşlar. Bu ilim talebelerine ikram etmenin, onlara yemek yedirmenin faziletiyle ilgili Talim-i Talim kitabında anlatılan kıssalardan bir tanesidir. Siz de neslinizden, soyunuzdan bir alim gelsin istiyorsanız talebelere yemek yedirin, onlara ikram edin. Umulur ki Allah Celle Celaluhu sizin de soyunuzdan bir evlat alim yetiştirir inşallah. ismailağadernegi.org.tr bağış panelimizden bağışlarınızı yapabilirsiniz. Bağış panelimizde çeşitli bağış sekmeleri var. Oradan seçebilirsiniz bazı şeyleri. Mesela işte oradan yemek vermek istiyorum, işte bir günlük yemek vermek, bir ailenin yemeğini vermek yahut şunu vermek istiyorum şeklinde de yemek de bağışı da yapabilirsiniz. Ya da genel bağış kategorisinden girmek suretiyle genel bağışlarımızı yapabiliriz. Genel bağışlar da önemli bizim için. Neden? Çünkü genel bağış panelinden gelen hizmet şeyleri, yardımları ne yapıyoruz biz? Mesela burada şimdi mesela çalışan personel var. İşte araba çalışıyor, arabanın giderleri var, bakım masrafları var, personelin maaşı var, burada yanan doğalgazı var, işte kullanılan elektriği var. Genel bağış sekmesinden gelen yardımları da bu tür şeylerde kullanıyoruz. Ya da o anda işte neye en çok ihtiyaç varsa oraya doğru yönlendirmiş oluyoruz. Bu anlamda genel bağış kategorisinden de bahsetmiş olmak istedim ki yani orada yapılan, alınan, gelen efendim yardım nereye kullanılıyor, nereye gidiyor, bunlar ne yapıyoruz diye yemeğe geleni yemeğine gönderiyorsun, diğer genele gelenleri de diğer genel hizmetlere göndermeye gayret ediyoruz. Allah Celle Celaluhu bizi destekleyenden, gönülden dua edenden de razı olsun, uzaktan sevenden de razı olsun, yardım edin deyip de ya biz de yapabilseydik diyenden de Allah razı olsun. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Ramazan-ı Şerif'i hepimizin hakkında hayırlı mübarek eylesin. Ramazan'ın bereketinden istifade etmeyi nasip etsin ve bayrama affolmuş olarak çıkmayı cümlemize ihsan etsin. Allah'a emanet olun.
İhtiyaç sahiplerinin iftar sevincine ortak olun. Oruçluya iftar ettirmenin faziletine dair Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim bir oruçluyu iftar ettirirse, oruçlunun sevabı kadar sevap kazanır. Oruçlunun sevabından da hiçbir şey eksilmez. Sizlerin katkılarıyla mağdur ailelere, muhtaçlara, hastalara, düşkünlere ve ilim talebelerine el uzatıp kapılarına varıyoruz. Mahzun gönülleri huzura kavuşturuyoruz. İsmailağa Derneği, hayrın kapısı, neslin inşası.
وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.